U14 kız ve erkek takımlarımız bu sene oynanan maçlar sonucunda Hatay birincisi oldular her ikisi de. Erkeklerimiz Kayseri'ye gidecek 4-6 Şubat tarihlerinde. Kızlarımız yine aynı tarihlerde Mersin'de düzenlenecek olan bölge şampiyonasına katılacak. Her iki takım için de sıkı bir şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Tatili de fırsat bilerek her gün antrenman yapıyoruz çocuklarla. Oradan da dereceye girip Anadolu Şampiyonası'na gitme hedefimiz var. Yani depremden sonra biz 3-4 aylık süreçte bir boşluk yaşadık. Sonra antrenmanlarımıza başladık. Hatta bu sebeple birçok çocuğumuzun da buraya dönme sebebi oldu. Yani hani şehir dışına depremden dolayı giden çocukların buraya dönme sebepleri basketbol oldu diyebilirim yani birçoğunun. Antrenmanların devam etmesi, lige hazırlanma hedefi derken hem onlar için de bir moral oldu ve tekrardan hani hayata bağlanmaları veya buradaki hayatın normale dönmesi için onlara bir vesile oldu yani. Şu an bizim Türkiye Şampiyonası hedefimiz var. Öncelikle bölgeden çıkmamız gerekiyor. Bizim bölgemiz de hani güçlü takımların olduğu, işte Kayseri gibi, Konya gibi, Adana gibi takımların olduğu bir bölgede mücadele ediyoruz. İlk önce oradan çıkma hedefimiz var. Erkeklerde Adana, Kayseri ve Antep temsilcileriyle oynayacağız. Kızlarda da Adana ve yine Mersin temsilcisi var. Onlarla oynayacağız. Her iki gruptan da çıkıp Anadolu Şampiyonası'na Gitme hedefimiz var. Öncelikli hedefimiz o.
Yaz tatilinden beri ter döküyoruz. Çok çalıştık bunlara. Hedefimiz çok yüksek. Artık Hatay şampiyonluğu yani bizi kısıtlamıyor. Kayseri'ye gidip kendimizi orada da göstermek istiyoruz.
Yani emeklerimizin karşılığını alıyoruz. O kadar yazdan beri çalışıyoruz. Ve bölgede de kendimizi güzel bir şekilde temsil edip bölge şampiyonluğunu kazanmak istiyoruz.
Yani 7-8 aydır çok uzun bir emek sarf ediyoruz. İşte kondisyon antrenmanları, top antrenmanları. Şimdi işte hedefimiz Türkiye şampiyonluğu.